Parası, en önemlisi elektrik parası nasıl durum?
3 milyarda 100 eksik elektrik faturam geldi.
2000, 2900 lira.
2900.
2900.
300 eve geldi. En son 1700 lira elektrik faturası yatırdım ben geçen sene. Bu sene 3000 lira, daha da bu ay çok alır. Domatesimiz evveli sene 5 liraydı. Hala 5 lira. Gübre 2 torba gübre alabildim.
Yani domates geçen yıl evvelsi yıl 5 liraydı.
5, hala 5 lira.
Bu yıl 5 lira.
5 lira.
Ama senin elektrik parası kaç paraydı?
3'e falan katlamıştır herhalde.
Yani 1000 liradan 3000 lira oldu. E nasıl ödeyebilecek mi?
Mecbur ödeyecek. Nasıl ödemeyecek? Yemeyecek, içmeyecek, ödeyecek.
Yani kendi boğazından, çocukların boğazından kesecek.
Aynen mecbur. Yatırmak zorundayız. Kesiyorlar. Kesiyorlar, nasıl yatırmayacak?
Allah senin gerçekten ürünlerine bereket versin. Ama bunu demek kolay. Ama burada önemli olan biliyorsun senin elektrik paranı, gübre giderini ve de özellikle de mazot giderini düşürmemiz lazım.
Ben şu domates satıyorum, satarken sinir oluyorum burada. Şu domates satarken 25 bin lira fide param var şu domatese. Sinir oluyor satarken 5 liraya.
Emeğin karşılığını vermiyor. Sakin ol. Ben gözlerin dolduğunu görüyorum sinirinden. Sakin ol ablam benim. Az kaldı. Bak ben sana şunu söyleyeyim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliyim. Bak il başkanım.
Bir de ben Selçuklerliyim. Sivas.
Biliyorum hemşerim. Bak şimdi dinle. Senin selcikler olmasa bir kere uşak aç kalır. Bunu herkes bilir. Selcikler olmasa uşak aç kalır. Eşme'de yeleyen olmasa Eşme aç kalır. Çünkü sizler üretiyorsunuz. Özellikle hem selciklerli kadınlarımıza hepsine Allah razı olsun.
Neden?
Geliyorum ya gelmez.
Her şey bağlı fiyatlı.
İşin geliyor bak.
Elektrik nasıl?
Elektrik iki kuyuya 7 milyar gelmiş.
Geleceğim, işin geliyor bir daha geleceğim.
Biz bunu sattığımızı 7 milyar toplayamıyoruz.
7 milyar.
Hiç memnun değiliz biz bu hayatta.
Orada mıydın?
Gübre de pahalı.
Gübre bağlı, ilaç bağlı, ceyran bağlı.
Bunu sattığında paranı çıkarıp birazcık harçlık kalıyor mu?
Kalmıyor ki.
Kalmıyor.
Anca mazotuna, mallar samanı bile çıkarıyor.
Boşu boşuna çalışmış oluyor.
Boş boşuna çalışıyoruz. Çocuklarımızı
Anladım ben.
Değiştireceğiz mi bu sene?
değiştireceğiz, evet.
Değiştireceğiz.
İstemiyoruz.
7,5'a.
7,5'a. Peki.
Fidanını aldım 15 lira, 10 liraya.
Fidanını aldın 10 liraya.
7,5'a satıyor.
Kendisini 7,5. Bu zarar etmiyor mu?
Gidiyor tabi.
Peki sen elektriği nasıl yapacaksın?
Elektriği bir de kesiyorlar, bu yatıramıyor. İneğe satsan ödeyeceksin.
Peki
Bak oğlum, üretirken tükendim inan. 62 yaşındayım, üreteceğim derken tükendim. İnan bunu bak. 20-40 dönüm işten bu 10 dönümünü kestirdim.
azalttın yani.
Ay, üretirken tükendim.
Eskiden 40 dönüm işliyordun, şimdi 30 dönüm işliyorsun.
Yok yok, 30 40 dönüm işlem vardı, 30 dönümünü kestin, 10 dönüm burada.
Yani 40 dönümün 30 dönümünü işlemiyorsun, 10 dönümünü işleyeceksin.
He, kestim kestim, motor oğlan kesti he.
Kestin yani. Kestin yani, durdurdun yani.
Kestik.
Çünkü zarar ediyor.
Durdurdum, kestik. Zarar ediyor, kestik.
Peki bunu getirirken mazot vesaire traktör nasıl, onlara nasıl gidiyor?
Ya bir kasayı 10 liraya, bunu 20 liraya sarıyorlar bunu. Kendin de veriyorsun 20 lira. Hesap etti ki.
Gitti 40 lira.
He.
Aha 4 kilo fasulye bak.
Peki seneye üretebilecek mi böyle olursa?
Üretemeyecek. Üretirken tükendim yavrum, tükendim.
Pazar yeri için para alıyorlar mı?
Tükenme teyzeciğim, sen tükenme. Sen tükenirsen herkes tükenir.
Tükendim, tükendim yavrum, tükendim.
Pazar yeri için para alıyorlar mı teyze?
Almazlar mı? Yerden 20 lira alıyorlar değil mi Ayra?
Evet. Kolay. Peki. Olur.
Evet, sizi Sayın Vekilim. Buyurun. Şekerevleri semt pazarını ziyaret ettiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili, il ve ilçe ve kadın kolları olarak. Buradaki semtteki pazar yerinde neler gözlemlediniz? Bunun hakkında görüşlerinizi alalım.
Evet, ilk önce pazarda olan vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. Tabii ki pazarcı esnafımız da zaten diğer pazarlardan neredeyse hemen hemen bütün esnafımızı tanır hale geldik. Tabii pazar yerinde dolaşan vatandaşımızla da selamlaşıyoruz. Ancak pazar yerinde gerçekten insan sayısının, vatandaş sayısının azaldığını da gözlemliyoruz. Bunu pazarcı esnaflarımız da söylüyor. Çünkü insanlarda alım gücü yok. Bir, insanlarda alım gücü yok. İnsanlarda alım gücü olmayınca vatandaş da ürettiğini satamıyor. 3 yıldır domatesin kilosunun 5 TL olduğunu bahsediyor. 3 yıl önce elektrik kilovatı kaç paraydı? Bundan 3 yıl önce 1000 TL elektrik ödeyen bir küçük bir üretici bugün 3000 lira 4000 lira aylık elektrik tüketip onun faturasını ödemeye çalışırken aynı miktardaki yani domatesi kilogramını 5 TL'den vermeye çalışıyor. Domatesini üretirken aldığı fideyi ödeyemiyor. Elektrik parasını ödeyemiyor. Aldığı gübreyi ödeyemiyor. En sonunda dedi ki ben dedi damdaki dedi yani ahırdaki ineği veya danayı dedi satacağım dedi. Ancak dedi aldığım fideyi veya elektrik parasını ödemek için dedi. Yani bu artık tükenmişliğin, bitmişliğin, çiftçiye hak ettiği, biliyorsunuz bizim kendi anayasamızda bile var. Anayasamız diyor ki toplam milli gelirimizin %1'ini çiftçiye destek olarak vermek zorundayız diye söylüyor. Ama bunu uygulamayan 20 yıllık bir AK Parti hükümeti var. Ama artık bitti. Çiftçiyi bitirdiler. Çiftçi üretmezse buradaki ildeki, ilçelerdeki vatandaş aç kalacak. Onun için ilk seçimlerde iktidara geldiğimizde ilk önce çiftçinin alacağı olan, yani her sene toplam bütçeden %1'lik hakkını adaletli bir şekilde gerçekten tüm çiftçiye dağıtacağız. Üreticiye desteğini vereceğiz. Aynı şekilde eken biçene de yalnız araziye değil ürüne destek vereceğiz. Böyle, tabii ki kırmızı mazot projemizle de bütün çiftçiyi, bütün üreticiyi ayaklandıracağız ki çiftçi üretecek, vatandaş yiyecek. Böylelikle hem alım gücünü hem de ve de üreticinin de bileğini kuvvetlendirip dengeyi sağlayacağız. Bunun için biraz az kaldırıyoruz. Hem il başkanımız hem ilçe başkanımız var. Onların da söyleyecekleri vardır. Ben tekrar vatandaşımızın yanında olduğumuzu özellikle belirtmek istiyorum.
Öncelikle herkese merhaba diyorum. Biz geçen haftadan bu yana bütün pazarları geziyoruz. Sahadayız. Halkı ziyaret ediyoruz ve sorunlarını dinliyoruz. Vekilim çok iyi özetledi. Bakın girdiğinizde alışveriş yapan sayısı azalmış durumda. Girdi maliyetlerinden herkes kan ağlıyor. Elektrik faturasını anlatıyor. Seneye 40 bin metrekare yerim var. 10 bin metrekare ekip biçeceğim diyor. Artık bunun altından kalkamıyorum diyor. Bence günün manşeti şuydu pazarda gezerken. Üretirken tüketiyorum artık, tükeniyorum artık demişti. Teyzemizin bir bu cümleyi söyledi. Bence tarihi bir cümle. Buradan saraydaki zatlara sesleniyoruz. Üretirken tükeniyor artık bu vatandaş. Kendinize gelin. Sabretsinler. 10 ay kaldı. 10 ay sonra emin olun bu iktidar değişecek, bu sistem değişecek. Biz ilk çiftçiden başlayacağız, adaletten başlayacağız. Bütün kesimlere dokunmak istiyoruz. Bütün kesimlerin sorunlarını biliyoruz ve bunlarla ilgili çözüm önerilerini her platformda anlatıyoruz. Anlatmaya da devam edeceğiz. Sürekli halkın içindeyiz. Halk zaten burayı gezdiğimizde Cumhuriyet Halk Partisi'nden başka kimse gelmiyor diye çok rahat serzenişte bulunuyor. İnanılmaz bir dip dalga geliyor, göreceksiniz. İlk seçimde Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti olarak çıkacak. Öncelikle Uşak olmak üzere tüm Türkiye'de biz bunu başaracağımızı düşünüyoruz. O açıdan herkes sahada ama esnaf kan ağlıyor, işler acısı. Bu paranız yoksa cebinizde alım gücünüz yoktur. Yani bir gün 5 kilo alırken, çuvalla alırken şimdi gelirsiniz yarım kilo alırsınız, taneyle alırsınız. Ne yazık ki tohumunu attığımızda her yerden sebzenin, meyvenin yetişeceği yerde bile artık gramajlarla alışveriş yapılması işler acısı. Dışa bağımlı hale getirdiler. Biz bunları değiştireceğiz. Vatandaşlarımıza bunları hasbihal ettik ve bunları konuştuk. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün Cumartesi 13 Ağustos 2022. Şu an bulunduğumuz yer Atatürk Mahallesi'nde Şeker Evleri'ndeyiz ve de Şeker Evleri pazarındayız. Burası özellikle tüm esnafımızın kendi ürettiği, kenarlarda kendi ürettiği, merkezde ise yerli her zaman kendi yerinde satış yapan sabit pazarcıların yeri. Ancak gerçekten hangi yüzyıldayız? Gördüğünüz gibi her yer çadır. Her yer çadır. Ben buradan Sayın Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Aynı şekilde ilin yöneticilerine, sayın milletvekillerine, il öz idaresine, il genel meclis üyelerine, belediye meclis üyelerine hepsine sesleniyoruz. Buradaki pazar yerine onlar da geliyor, kendileri de geliyor. Kendileri gelmese bile eşleri, çocukları, akrabaları da geliyor. Pazara alışveriş yapmaya geliyor. Bu yüzyılda hala vatandaşımızın üstü kapalı, Altı otopark, üstü pazar yeri olacak şekilde bu pazar yerini düzenlemeyip hatta üzerine bir de güneş enerjisi koyup ilin ekonomisine de fayda getirecek projeler yapmadıktan sonra çok fazla bir anlamı yok. Burada vatandaş illallah demiş durumda. Bundan 2 hafta önce çarşamba pazarındaydık. Çarşamba pazarında orada daha da bayık. Tamamen altyapısı var. Çelik konstrüksiyonu var. Ve orada da dediğim gibi sadece sandviç panel eksik. Vatandaş yazın yanıyor, kışın donuyor. Burada da aynı şey. Bugün Ağustos yanıyor. 2-3 ay sonra kış gelecek, üzerine yağmur yağacak, donacak. Yani gerçekten hem pazarcının adına hem gelen buradaki yaşayan Atatürk Mahallesi'ndeki, Fevzi Çakmak Mahallesi'ndeki on binlerce vatandaşımız bu pazar yerine geldiğinde başına güneş geçmesin veya kafasına yağmur yağmasın, dolu kar yağmasın. Onun için Sayın Başkan'dan ben hem il başkanımız adına hem ilçe başkanımız, tüm yöneticilerimiz adına ama en önemlisi vatandaşlarımızın adına, tüm vatandaşlarımız adına bunu talep ediyoruz. Gelin bu pazar yerinin üzerine kapatılsın. Hiç olmazsa vatandaşımız rahat rahat alışverişini yapsın. Esnafımız da alışverişini yapabilme şansına sahip olsun diyoruz.
Gençlik Festivali için para bulan Sayın Mehmet Çakır, burayı kapatmak için çok daha kolay bulursunuz. Festivallere karşı değiliz ama öncelik sırası diye bir şey vardır. Yıllardır buranın üstü açık. Çarşamba pazarının üstü ortada. Bizim vatandaşımız bunlar. Tabii ki eğlenmek güzel de önce temel ihtiyaçlarımızı bir karşılayalım daha sonra.